Merhaba değerli öğrenciler. Bugün beşinci sınıflarımız için ısı ve sıcaklık kavramlarını anlatacağız. Daha önceden maddenin hal değişimini, maddenin ayırt edici özelliklerini anlatmıştık. Burada da ısı ve sıcaklık ve ısı maddeleri nasıl etkiliyor bunu anlatacağız. Şimdi öncelikle ısı ve sıcaklık e, özdeş kelimeler değillerdir. Bunlar birbirlerinden farklı kelimelerdir. Isı ve sıcaklık arasında farklar vardır. Bunlarla başlıyoruz. Isı maddeler arasında daha çok alınıp verilebilen bir enerji türüdür. Sıcaklık ise bir enerji türü değildir, bir ölçüttür. Isı kalorimetre ile ölçülüyor. Sıcaklık ise termometre denilen aletle ölçülüyor. Isı birimi joule ve kaloridir. Sıcaklık birimi ise Celsius'tur. Isı ve sıcaklığın birbirinden farklı olduğunu şu iki örnekle anlatmak istiyorum. Örneğin kaloriferde yayılan, odaya doğru yayılan nedir? Bir ısıdır. Mesela bir de mum var elimizde. Bakın mumun alevini elinize dokunduramıyorsunuz. Kalorifere elinizi dokundurabiliyorsunuz. Mumdaki sıcaklık daha fazla. Kaloriferde ise ne fazladır burada? Isı enerjisi daha fazladır. Yani mumdaki sıcaklık daha fazla diye odayı aydınla, ısıtabiliyor mu? Hayır. Fakat ısı enerjisi fazla olan burada nedir? E, kalorifer, kaloriferdeki ısı enerjisi daha fazladır ve odayı kaloriferde bulunan enerji sayesinde ısıtabiliyoruz. Sıcaklık ve ısı farkına somut bir örnektir. Şimdi ısı maddeler arasında alınıp verilebilen bir enerji türüdür dedik. Peki nasıl oluyor? Diyoruz ki sıcaklıkları farklı iki madde birbiriyle temas ettirildiğinde bu maddeler arasında ısı alışverişi gerçekleşir ve ısı alışverişi sıcaklığı yüksek olandan sıcaklığı düşük olana doğru e, gider. Örneğin altmış Celsius ve on Celsius iki madde temas ettirildiği takdirde altmıştan on dereceye doğru ne olur? Bir ısı akışı olur. Peki ne zamana kadar? Yeterince süre tanındığı takdirde ikisinin de sıcaklığı eşit oluncaya kadar bu ısı alışverişi devam eder. Peki son durumda bu iki maddenin ısısı, sıcaklığı ne olur? Bu iki maddenin son durumda sıcaklığı ne olur tahmini olarak? Diyoruz ki bunun ilk başta altmıştı, bunun ise on santim, on Celsius'tu. Diyoruz yeterince beklendiği takdirde bu ikisi arasındaki ısı alışverişi sonucunda bu ikisinin sıcaklığı altmış ila on Celsius arasındadır. altmış olamaz, on da olamaz. Bu arada bir değer olacak. Örneğin kırk Celsius olabilir. Yeterince beklendiği zaman İkisi arasındaki ısı alışverişi gerçekleşir ve sıcaklığı kaç olabilir? kırk olabilir, otuz beş olabilir, altmış ila on arasında olur ama tam olarak değerini bilemeyebiliriz. İkisinin de derecesi otuz beş. Bu iki madde arasında ısı alışverişi gerçekleşir mi? Hayır, gerçekleşmez. Çünkü sıcaklık farkı yok. O zaman ısı alışverişinin olabilmesi için kesinlikle ne olması lazım? Sıcaklık farkının olması lazım. Isı maddeleri etkiler. Diyoruz ki bir madde ısı aldığı takdirde hacmi artabilir veya ısı verdiği takdirde hacminde azalma görülebilir. Örneğin işte bir balonu siz e, sıcak bir ortama koyduğunuz zaman ne oluyor? Tanecikleri arasındaki mesafe artıyor ve balon çeperine ne yapıyor? Kuvvet uyguluyor ve balon şiş, şişiyor. O halde şunu söylüyoruz. Diyoruz ki maddelerin ısı alması sonucu hacimlerinin artmasına genleşme denir. Maddelerin ısı vermesi sonucu hacimlerin azalmasına ise büzülme denir. Isı maddeleri iki şekilde etkiliyor. Ya genleşmesini sağlıyor ya da büzülmesini sağlıyor. Katı, sıvı ve gaz haldeki maddeler genleşme ve büzülme öz- özelliğini gösterirler. KatılardaGenleşme ve büzülme. Yazın elektrik direklerinde teller sıcaklığın artmasıyla genleşerek uzar. Kışın ise ne oluyor? Isı verdiğinden dolayı büzülüyor. Kışın, yazın teller şu şekilde sarkık bir şekilde, kışın ise gergin bir şekildedir. Demir yolu rayları yazın ısınarak genleşir. Raylar arasında genleşme payı bırakılır ki herhangi bir engele sebebiyet vermesin, herhangi bir kazaya sebebiyet vermesin. Elektrik aletlerinin içerisinde sıcaklık kontrolünü sağlayan termostatlar vardır. Bunların yapımında da genleşme ve büzülme özelliğinden yararlanılarak elektrikli aletlerin işte açma kapama düğmesi bu genleşme ve büzülme sayesinde ayarlanıyor. Gözlük yapımında da metallerin genleşme özelliğinden yararlanılır. Gözlük yapımında gözlük çerçevesinde şimdi gözlük çerçevesi ısıtılır ve e, ısıtılan gözlük çerçevesinin içerisine ne yerleştirilir? Cam yerleştirilir. Bunun amacı nedir? Gözlük çerçevesi camı iyice bir sıkıştırsın. Tabii belirli bir sıcaklıkta, sıcaklığa kadar e, genleştiriyoruz. Camı sıkıştırsın, orada sabit tutsun. Bundan dolayı gözlük yapımında da metaller yani e, çerçeve genleştirilir. Sonrasında cam yerleştirilir. Diyoruz. Sıvılarda genleşme ve büzülme nasıl oluyor? Sıvılar ısı aldıklarında genellikle hacimleri artar, ısı verdiklerinde hacimleri azalır. Termometrelerde bulunan sıvının yükselip alçaldığını görmüşsünüzdür. Sıcaklık arttığında termometre içerisindeki işte şu madde cıva olabilir veya alkol olabilir.
Ne yapıyor? Sıcaklığın etkisiyle tanecikler arasındaki mesafe artıyor ve hacmi artıyor sıvının. Bu şekilde yükselme gerçekleşiyor. Termometre soğuduğunda tanecikler arasındaki mesafe azalıyor ve büzülme gerçekleşiyor. Yükselme azalıyor. Yani termometre tekrar eski haline geliyor. Şimdi dedik ki sıvılar ısı aldıklarında genellikle hacmi artar. Ama suyun özel bir hali var. Su ısı verip buz haline döndüğü zaman tanecikler arasındaki mesafe artar ve hacmi artar. Hacmi arttığından dolayı da e, su buz haline geldiği zaman buz halindeki su e, suyun öz kütlesi daha azdır suya göre ve buz su içerisinde yüzer. Bu şekilde özel bir konumu var suyun. GazlardaGenleşme ve büzülme. Gazlarda katı ve sıvılar gibi genleşir ve büzülürler. Kışın otomobil lastikleri içerisindeki hava e, soğuyunca ne oluyor? Büzülüyor ve bundan dolayı lastikler yumuşak hal alıyor. Kışın e, dışarıya bırakılan bir topun bir süre sonra havasının indiğini görürsünüz. Yine aynı şekilde yazın sıcaklığın etkisiyle araba lastiklerinin daha gergin bir hal aldığını görürsünüz. O halde gazlarda da işte ısı alan madde, gazlar genleşir, ısı veren gazlar ise büzülür. Tanecikler arasındaki mesafe azalır. Şimdi ısı ve sıcaklıkla ilgili birkaç tane doğru yanlış sorumuz var. Bunlara bakalım. Isı bir enerjidir. Doğru. Isı alan bir maddenin sıcaklığı sürekli yükselir. Şimdi biz biliyoruz ki ısı alan bir maddenin sıcaklığı sürekli yükselmez. Hangi konumlarda sabit kalabiliyor? Bazen ısı almasına rağmen sıcaklık sabit kalabiliyor. Erime ve kaynama noktasında, erime ve kaynama noktasında sıcaklık sabit kalabiliyor. Bundan dolayı ısı alan maddeler her zaman sürekli sıcaklığını arttırama, arttırmazlar. Erime ve kaynama noktasında sıcaklık sabit kalıyor. Bu yanlış. Bugün hava ısısı yirmi Celsius'tur. Hava ısısı değil, ne olacak? Hava sıcaklığı olacak. Bu yanlış. Güneşten aldığımız enerji sıcaklıktır. Bakın güneşten aldığımız enerji nedir? Isı enerjisidir. Bu da yanlış. Kaloriferin ısısı ısı enerjisi ile odamız ısındı. Bu doğru. Bakın kalorifer tarafından yayınlanan ısı enerjisi taraf, sayesinde odamız ısınıyor. Isı akışı sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğrudur. Doğru. Ve burada da ısı akış yönlerini gösterin, gösterin diyoruz. Bakın kırk, kırk Celsius, iki yüz Celsius sıcak olandan soğuk olana doğru ısı akışı gerçekleşir. Burada ise bakın eksi yirmi sıfır. Hangisi büyük? sıfır daha büyük. Sıcak olandan soğuk olana doğru ısı akışı gerçekleşir.
Hal değişimi ile ilgili hem de ısı ve sıcaklıkla ilgili. Katı bir madde ispirto ocağında ısıtılıyor. Sıcaklık değişimi ise grafikte gösterilmiş. Buna göre aşağıdaki yorumlardan doğru, doğru ise D, yanlış ise Y harfiyle gösterelim. Şimdi bakıyoruz, katı bir madde, bakın katı haldeki bir madde ne yapıyor, ne yapılıyor? Isıtılıyor. Bir süre sonra bakın sıcaklık sabit kalmış. Sıcaklığın sabit kaldığı bu noktada demek ki katı nasıl, neye dönüşmüştür? Sıvıya dönüşmüştür. Yani erime gerçekleşmiş. Eriyen bir madde artık hangi haldedir? Sıvı haldedir. Sıvı haldeki maddenin sıcaklığını artırmaya devam etmişiz ve bir süre sonra yine sıcaklık sabit kalmış. Demek ki burada sıvı olan, sıvı haldeki madde neye dönüşüyor? Gaz haline dönüşüyor. Burası nedir bu maddenin? Kaynama noktasıdır. Yani kaynamaya, kaynamaya başladığı ve belirli bir süre kaynamaya devam edecek. Burası nedir? Erime noktasıdır. Kaynadıktan sonra artık bu hangi haldedir? Buhar halindedir. Madde dördüncü ve altıncı dakikalarda ısı almamıştır. Bakıyoruz, bakın sıcaklık sabit kaldığı için diyor ki madde dört ila altıncı dakikalar arasında ısı almamıştır diyor. Hayır, yanlış. Burada ısı almaya devam etmiş. Sıcaklığın sabit kalmasının nedeni diyoruz ki erime ve kaynama noktalarında sıcaklık sabit kalır. Bu yanlış. Isı almaya devam ederdi. Madde iki kez hal değiştirmiştir. Evet, bir kere erimiş, bir kere de buharlaşmıştır. Yani kaynamaya geçmiştir, gaz haline geçmiştir. İki kez hal değiştirmiştir. Doğru. on ikinci dakikadan sonra madde sıvı haldedir. Bakıyoruz artık hangi halde? Ee, gaz halindedir. Sıvı halde değil, yanlış. Kaynama noktası yüz yirmi santigrat derecedir. Evet, doğru. Bakın çünkü belirli bir süre sıcaklığı sabit kalmış. Doğru. Erime noktası sıfır santigrat derecedir. Yanlış. Erime noktası kaç? altmış. Zaten sıfırda nasıldı? Katı haldeydi. Sonrasında sıcaklığını artırıyoruz. Belirli bir süre sabit kalmış. Demek ki bu nedir? Bu maddenin erime noktasıdır. Bu da yanlış. Bu şekilde ısı ve sıcaklık, ısı maddeleri etkiler konularını işlemiş olduk. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Bizimle kalın, evde kalın.